Değerli konuklarımız, 23. Kalite Çemberleri Paylaşım Konferansı'na hoş geldiniz. Yaşadığımız bu zorlu süreçte KalDer Ankara Şubesi olarak 22 yıldır problemleri çözüme kavuşturan ekiplerin yanında olduğumuz gibi bu yılda platformdan ekiplerimizin yanındayız. Pandemi sebebiyle online gerçekleştirdiğimiz etkinliğimizde hiçbir katılımcımızın sağlığını riske etmek istemediğimiz için mutlu olsak da sizlerle yüz yüze gelememenin birazcık da burukluğu içinde yaşıyoruz bu dönemi. Değerli misafirler, 22 yıl içinde 200'den fazla kalite çemberi ve yaparak ekip çalışması gerektiğini bize ve birbirlerine gösterdiler. 23. Kalite Çemberleri Paylaşım Konferansı bu sene 3 paralel salonda gerçekleştirilecek. Konferans boyunca 16 farklı sunum dinleme fırsatı bulacaksınız. Bu sunumlardan 3'ü kalite çemberi, 13'ü ise Kaizen üzerine olacak. Bu platformu nasıl kullanacağınıza dair bir iki küçük bilgi vermek istiyorum. Arayüzde program sekmesinden tüm etkinlik programını görebilirsiniz. Katılmak istediğiniz oturumların sağ üst köşesinde bulunan Ajandama ekle butonuna tıklayarak kişisel ajandanıza ulaşabilirsiniz. Kişisel ajandadan oturumunuzun çıkartılmasını istiyorsanız yeniden aynı butona tıklayıp işaretini kaldırmanız yeterli olacaktır. Kişisel ajandanız program sekmesi tıklandığında sayfanın en sağında görünecektir. Sırası gelen oturumların üstünde bulunan oturuma katıl ya da İngilizce kullanıcılar için Join Session butonuna tıklayarak katılım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda sayfanın üst köşesinde de kişisel ajandanıza ulaşabilirsiniz. Ajandanıza eklenmiş olan tüm oturumlar için geri sayımla uyarı sistemi bulunmaktadır. Ajandada bulunan tüm oturumlar için hatırlatma e-postası ve SMS tarafınıza gönderilecektir. Katılımcı, Participants sekmesinde tüm katılımcı profillerini, konuşmacılar, Speaker sekmesinden konuşmacı profillerini, sponsor sekmesinde etkinliğe sponsor olan firmaları ve onların profillerini, ortaklar, Partners sekmesinde ise işbirliği yapan firma listesini görebilirsiniz. Etkileşim ve sosyalleşme aralarında ise seçmiş olduğunuz odada hem öğrenme hem de etkileşime bulunma imkanı bulacaksınız. Etkileşim saatinde dilediğiniz odaya giriş yapabilirsiniz. Ancak odaların katılımcı sayısının 50 kişiyle sınırlı olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi izninizle sözü konferansın açılış konuşmasını yapmak üzere KalDer Ankara Şubesi Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Levent Alkışlar'a bırakıyorum. Sayın Alkışlar, buyurun söz sizde.
Kıymetli katılımcılar, bu yıl dijital ortamda 23.sünü gerçekleştirdiğimiz Kalite Çemberleri Paylaşım Konferansı'na hoş geldiniz diyor. Türkiye Kalite Derneği Ankara Şubesi Yönetim Kurulu ve çalışanları adına sizleri saygıyla selamlıyorum.
Ülke olarak zor bir süreçten geçmekteyiz. Koronavirüsü nedeniyle gün geçmiyor ki üretimini azaltan ya da küçültmeye giden üyelerimiz ile karşılaşmayalım. KalDer Ankara Şubesi olarak derneğimizin kuruluş amacına da uygun bir şekilde başta üyelerimiz olmak üzere bütün kurum ve kuruluşlara elimizden gelen faydayı sağlamak için çabamızı sürdürüyoruz. Gerçekleştirdiğimiz yüz yüze eğitim ve etkinliklerin yanında pandeminin görüldüğü Mart ayından bu yana ülke koşullarına uyum sağlayarak birçok eğitimimizi online olarak gerçekleştirdik ve çok sayıda webinarla siz kalite gönüllüleriyle bir araya gelme fırsatı bulduk. Elbette değişim herkes için olmazsa olmaz. Tabii ki KalDer olarak bizler de bu döneme adapte olduk ve 22 yıldır gerçekleştirdiğimiz paylaşım konferansımızı bu yıl siz katılımcılarımızın sağlığını da düşünerek online platforma taşıma kararı aldık ve bugün bu platformdan 16 ekibimizin sunumunu birlikte online olarak izleyeceğiz. Kriz dönemlerinde iç işleyişlerine ağırlık veren, çalışan motivasyonunu öne çıkaran kurumlar her zaman daha karlı çıkmıştır. İşte bugün bize sunumlarını gerçekleştirecek kurumlarımız da küçük iyileştirmelere odaklanmaya ara vermeden hem çalışan katılımından faydalanmış hem de kurumlarının kronik problemlerini ortadan kaldırarak verimlilik artışı sağlamıştır. Biz bu dönemde ne yaptık diye bir bakarsak eğer, KalDer olarak yalnızca gerçekleştirdiğimiz konferans ya da sempozyumlarla değil, verdiğimiz eğitimlerle, teknik gezilerle, yayınladığımız kitaplarla da yönetim kalitesi konusunda kurumların bilinçlenmesine ve iyileştirme çalışmalarını başlatmalarına destek olmaya devam ediyoruz. Bunların içinde uygulamaları yerinde görmemize olanak tanıyan teknik gezilerimiz en önem verdiğimiz faaliyetlerimizden birisi. Teknik geziler sayesinde son birkaç yıldır farklı sektörlerden katılımcılara iyi uygulama örneklerini gösterme ve yerinde öğrenme imkanı sağladık. Bu bağlamda yoğun ilgi gören teknik gezimizi yılın ilk yarısında sürekli iyileştirme kültürlerini öğrenmek adına 2020 yılında ödül sürecinde de yer alan Kordsa Teknik Tekstil firmamıza düzenledik. Geçtiğimiz yıl EFQM Türkiye Mükemmellik Ödülünü kazanan Aromsa AŞ firmasına bu Eylül ayında gerçekleştirmeyi arzu ettiğimiz teknik gezimizi ise maalesef pandemi dolayısıyla önümüzdeki yıl 30 Nisan tarihine ertelemek durumunda kaldık.
Umarım hep birlikte o tarihe kadar daha sağlıklı günlere erişme imkanı buluruz diyorum. Ancak EFQM modelini uygulayan veya uygulamayı planlayan, sürekli iyileştirme felsefesini benimsemiş bütün firmalarımızı sağlık koşullarının el verdiği ölçüde önümüzdeki yıllarda da gerçekleştirmeye devam etmeyi düşündüğümüz teknik gezilerimizde görmeyi tabii ki arzulamaktayız. Değerli konuklar, bu verdiğim bilgilerden sonra bugün bu etkinliğin hazırlanmasında ve gerçekleştirilmesinde emeği geçen birçok gizli kahramana da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bunlardan ilki tabii ki etkinliklerimizin sizlere sunulmasında ve sürdürülebilirliğinde en önemli katkıyı sağlayan sponsorlarımıza, bu zor dönemde dahi bizlere destek olan tüm sponsorlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca başvuruda bulunan tüm kurumlarımızın ekiplerine ve yöneticilerine, bu çağdaş yönetim tekniklerini kullandıkları ve diğer kurumlara da rol model oldukları için teşekkürlerimizi sunuyorum. Yine ödül sürecinde hiçbir maddi karşılık beklemeden gönüllü olarak görev yapan tüm değerlendiricilerimize minnet ve şükranlarımızı sunmak istiyorum. Bir son teşekkürü de bugün bizlerle birlikte olan siz değerli katılımcılarımıza ediyor ve sözlerime son verirken hepinizi saygıyla selamlıyor. Keyifli ve bol öğrenmeli bir gün diliyorum.
Sayın Levent Alkışlar'a bu konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Teknik olarak sormak istediğiniz ya da yaşadığınız bir problem olursa yan taraftaki chat kısmından yazarsanız teknik destek ekibimiz size hızlıca bir reaksiyon verecektir. Bir sonraki oturumlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.